Evet.
Başladık mı?
Böyle zank diye başlayalım bence. Önce şeyi soracağım hayatım.
Dur bir gün ne bugün? yirmi dokuz Kasım.
Ee, yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi iki, burası Belfast'ı. Belfast'ın dönemine niye buradan bağlanıyoruz mesela?
Bizim direkt to go yani kahvecimiz burası. Her, her evet yani ben sabahları kalkarım buradan kahvemi alırım.
Günlük. Senin dedelerle
Dedelerle satranç oynarım.
Clyde Hill olsun, Medina olsun, işte Bill Gates'ler, Jeff Bezos'lar gelir burada tavla atarlar.
Yürüyüşe çıkarım. Evet, zengin yeri yani.
Eren de sabahın altı otuzunda onlara bir katılır yani. Burası senin kahvecin o yüzden. Yoksa arkası daha havalı yerler bulurduk yani. İlker Canikligil tadında bir soruyla başlamak istiyorum.
Değil.
<laughs>
Tatil nedir?
Hayır, aptal mısınız falan diye başlıyorum.
Gezmek nedir? Ha, okey.
Hakikaten öyle.
Ö- Öncelikle ben Facebook'ta çalışan bir mühendisim hala. Daha istifa etmedim.
Meta diyelim hatta, değil mi?
Meta, evet yeni adıyla. Meta'da güzel bir kariyerim olduğunu düşünüyorum açıkçası. Daha yeni hatta terfi aldım. Yani fena gitmeyen.
Her şey yolunda gidiyor yani.
Evet, takımım süper. altı yedi, yedi kişilik falan bir takımım var. Gayet güzel gidiyor her şey.
Biz on yıldır Seattle'da yaşıyoruz. Bu bilgiyi verelim. Tanıyor, tanıyanlar zaten biliyorlar ama on yıldır Seattle'da yaşıyoruz. Microsoft aracılığıyla geldik.
Doğru.
Sonra bir Uber maceran oldu.
Doğru.
Ee, sonra da bir Facebook maceran olmuştu. Fena çocuk da çıkmadın yani, riski aldık. Aslında çok kısa sürede evlenmiş olduk.
Evet.
Fena gitmedi yani. Fena çıkmadı. Hadi geçelim. Bugüne geçelim.
Okey, bugüne geçelim. Bugün şöyle bir his geldi bana. seksen beş doğumluyum. otuz yedi yaşında, otuz sekiz yaşında yaklaşık işte. Yani kırklı yaşlara yaklaşırken hep böyle genç yaşlarımdan beri ben geleceğe yönelik yatırım yapan bir insanım. Çok fazla işte ders çalıştım, ne bileyim dışarıya çıkıp oyun oynamadım mesela onun yerine. E, üniversite, ondan önce lisesinde her şeyinde böyle hep böyle özveriyle hani çalışan, sorumluluk sahibi falan filan bir insanım yani.
İnsanız.
Evet, yani sen de fena değilsin. <laughs> Sonrasında şöyle bir his geldi. Yani yirmili yaşlardaki Eren hep kırklı yaşlardaki Eren rahat etsin diye uğraşıyordu. Şimdi düşündüm, ben kırklı yaşlardaki Eren'im artık. Benim artık rahat etmem lazım.
Evet, geldik. Yuvarlasak kırkız yani, doğru.
altmış beş yaşındaki Eren kırk yaşındaki Eren'e küfretmesin diye yaşamak istiyorum. Çünkü vaktini işte geçirmenin ciddi bir kostu var.
Çünkü
Bu da insanı üzüyor yani. Zaman en değerli şeylerden biri. Bunu herkes söylüyordu. Ben de çok bir anlamı yoktu. Yani genç genç olan insanlarda genelde anlamı tabii ki de olmuyor bunun. Ama şu yavaş yavaş artık anlamaya başladım.
evet.
Hakikaten aşırı değerli bir vakti iş yerinde harcamaktansa sevdiğim şeyleri yapmak istedim. Sevdiğim şeylerden biri de gezmek.
Travel.
Evet.
İngilizcesi travel, <laughs> Türkçesi gezmek.
Gezmek, aynen.
Şöyle aslında bana evlenirken Eren benimle dünyayı gezer misin dedi. Kayda almadığımız çok fazla gezimiz var ama böyle uzun bir gezmeyi birbirine bağlayıp yapmadık yani. Rotaları birbirine bağlayıp, değil mi?
Doğru.
Çünkü iş, güç, hayat, gailesi, doğru mu kullandım bilmiyorum.
Evet. Evet, hayat gayesi de açıkçası yani Çok zengin insanlar falan değiliz.
Gaile.
Öyle bir durum yok.
Hiç değiliz ya. Bakmayın Bill Gates köşede oturuyor ama Bill Gates'in bir odası bizim bütün evimiz değil mi? Bunu söyleyelim yani.
Evet, yani bir, bir oda bir salonda yaşıyorduk. Bizi iş e, e, evden çıkarma çıkardılar ama yani kötü bir şey olmadı.
Bizi Almanya'daki abisi geldi.
Sadece evet, yani ev sahibi evi geri istedi. Tamam, zaman bu zamandır.
Hı hı.
Yani finansal yükümlülüklerimizin de olmadığı, yani evi evden çıktık, bir arkadaşın evine yerleştik. Hatta onlara da teşekkür ediyoruz.
Bir arkadaşın evine arkadaştan önce yerleştik. Ev aldılar, biz onlardan önce eve yerleşip, şöyle Miraç'a teşekkürler.
Evet, Şule ve Miraç inanılmaz bize evini açtı sağ olsunlar.
Sponsorlar. Üst kata bir artı bir açtık yani o derece.
Zaten Ela'yla da bizim hayalimiz, hep sorsak en, en gitmek istediğin e, ülkelerden birine Japonya. Ben de Tokyo'ya bilet aldım. Biz yarın Tokyo'ya gidiyoruz. E, olaylar orada başlıyor.
Neden Japonya?
Mars'a gitmek gibi bir şey benim gözümde. Böyle tamamen farklı bir dünya, ya dünya bile değil, farklı bir şekilde kurulmuş bir düzen.
Evet, herkesin dediği bu.
Ve bunu görmek istiyorum. Ben yemek için gitmiyorum Japonya'ya.
Neyi merak ediyorsun onu diyecektim. Herkes yemek için gidiyor.
Hakikaten düzenlerini çok merak ediyorum. Nasıl bir hayat yaşıyorlar? Nasıl bir e, sistem oturtmuşlar? Çünkü bende de inanılmaz bir böyle sorumluluk bilinci ve böyle e, profesyonellik var.
Hı hı.
Yani şeyi çok iyi anlıyorum.
Hı hı.
İnsanların, yani Japonya'daki insanların böyle o işlerini çok doğru yapmayla alakalı olan şey, disiplinlerini ve onun, onun üzerinde böyle sanki büyük bir güç varmış gibi.
O yüzden Kuzey Avrupa dedim. Disiplin.
Yani normalde yapmasa yapmaz yani. Ama kültürel olarak böyle şeye çok e, uygunlar yani.
Yapmak zorunda.
Ben bunu yapmak zorundayım yoksa insanlar mutsuz olur gibi bir algı var yani. Sanki bütün dünyaya öyle bir sorumlulukları varmış gibi bir, bende öyle bir algı var.
Aha.
Daha görmedim orayı ama öyle bir algı var. Ben de onu görmek istiyorum hakikaten.
Peki. Ne bekliyorsun?
Çok büyük beklentilerle gitmiyorum. Sadece bir kere weirdlıkları çok fazla değil mi? Yani o weirdlıkları görmek istiyorum.
Bayağı weird şeyler var. Bayağı. Her şey hatta yani en weird'ı Japonya'da diyorlar.
Ee, evet yani görmek istediğim bir sürü e, şehri var. Bir tren pesi aldık bu arada. Şey J R Pass. Hızlı trenle, bu e, bullet trenlerle e, yedi günlükte Japonya'nın içerisinde bir gezi düzenliyoruz.
Japan Railway aslında değil mi? J R. Hı hı.
Sadece ilk netliğimiz şu, altı gün sadece bir otel kiraladım Tokyo'da e, ve biletimiz var.
Kabaca.
Onun dışındaki her şey, evet,
Hiçbir şey bilmiyoruz. Bazı merak ettiğimiz noktalar var. Onun dışındakileri bilmiyoruz henüz yani. Gidip beraber göreceğiz onların hepsini. Daha önce Japonya ile ilgili aklında olup da etkilendiğim bir şey var mıydı?
maymunları görmek istiyorum.
Evet, Snow Monkey. Bu hani kaplıcanın içerisine girip böyle huzurla çocuğunu kucağına alıp bu şey yapan, kendisinden geçmiş buharların ortasındaki, karın ortasındaki maymunlar. Benim en merak ettiğim şey bu. Japonya ile ilgili bunu söylemek istiyorum. Ee, inşallah doğru söyleyeceğim ismini. The Great Wave of Kanagawa.
Ha evet.
The Great Wave diye yazarsınız.
Ünlü bir painting.
The Great Wave of, evet, ünlü bir painting.
Evet.
Japon bir artistin yaptığı. bin sekiz yüz otuzlarda yaptığı şey aslında biz orayı görmüştük daha önce. Nerede gördük?
Onun resmettiği yeri mi?
Evet, resmettiği yeri gördük. bin sekiz yüz otuzlarda yapılan resmettiği o paint'i arkadaşımızın kafası Safa'da yaşıyor.
Kakanawa'yı.
Şurada bir yerlere yerleştireceğim ben onu. Safa'nın kafasında The Great Wave of Kanagawa. Japonya'ya gidemeyenler Safa ile iletişime geçsinler. Böyle bir paint de var, onu görürüz. Başka Japonya deyince benim aklıma gelen bir şey daha var. Tabii ki de bizim jenerasyondan olanlar hatırlar muhtemelen. Şeker Kız Kendi.
Hmm.
Watashi wa Kanide. Watashi wa. Mesela Terry. Terry manyakları vardır benim gibi kesin yani. Ben Terry'ye aşıktım yani. Seni tek bırakabileceğim karakter yani Terry'dir. Terry'yi Japonya'da bulmaya gidiyorum arkadaşlar.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
<laughs> Bir de Antoniciler vardı. Antonicileri hiç sevmezdim. Zaten alsınlar Antoni onların olsun. Ben Terry'ye bayılırdım, aşıktım. Japonya ile ilgili böyle bir özet giriş e, bir şey söylemek istiyor musun? Ucuz olduğu için ilk uçağı almış olabilir misin mesela bileti?
Hayır.
Genelde huyundur çünkü.
Hayır, saat on bir kırk beşte kalkıyor.
O bayağı iyiymiş.
Gayet iyi. Normal insan gibi kalkacağız.
Standartlarının dışında.
on buçuk saat süren bir yolculuğumuz var zaten.
Hı hı.
Direkt uçuş Seattle'dan.
Havaalanında rahat kahve içebilmek.
Havaalanında rahat kahve içebilmek.
Bu gerçekten ulaşılması gereken güzel bir
Bu, bu videonun başlığı bu olsun. Havaalanında rahat kahve içebilmek.
Güzel bir manşet atmamız gerekiyordu.
Havaalanında rahat kahve içebilen insanların başarıyla ve parayla bir, e, orantısı var diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Geldiği yeri de biraz anlatmıyor değil ya. <laughs> Okey, o zaman biz uçacağız arkadaşlar yarın sabah. Bir de e, gidip eve valiz kavgası yapmamız gerekiyor. Çünkü ben e, valizi hafif büyütmeye çalıştıkça Eren valizi küçültmeye çalışıyor. Ki kış döneminde yani travel ediyoruz. Bu beni kızlar kesinlikle çok iyi anlayacaklar. Ki süslü püslü bir kız hiç değilim. Sadece iki tane sweatshirt, bir tane mont koysak zaten oluyor yani.
Peki ben de o zaman erkekler beni anlar diyerek.
Aşağıya bekliyoruz diyoruz. <laughs> Genel trend, YouTube trendi.
Peki.
Bakın e, o kadar çok ısrar ettiniz ki arkadaşlar bize. YouTube açın, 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 açın. Boşuna gezdiğiniz her yeri koyun diye ısrarlara dayanamadık. Bu da bir açılış olsun. Aşağıya da o zaman yorumlarınızı da bekliyorum. Onun dışında subscribe olun. Bunu söylemeyi çok beklemiştim.
Yok canım artık.
Abone olmayı unutmayın. Eren ve Ela. Öpüyoruz sizi. Yarın uçakta görüşmek üzere o zaman.